Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkiye'ye döndüm. Ve hazırlanıyorum, dışarı çıkacağım. Birkaç hediyem vardı, okula <laughs> gideceğim. Ee, okula gideceğim. Oradan işte Fatma ablamı falan görmem lazım o köye gitmeden önce. Nehir bizle. Ay, bu ne? <laughs>
I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over.
Şimdi okula geldik. Size göstermek istediğim bir şey var. Çok havalı bu arada. Galiba bunu bütün lise mezunları için yapıyorlar bütün okullarda ama ben yine de kendi adımı görmek çok hoşuma gidiyor. Bakın.
Yani aslında şey de olacaksın biliyor musun? Televizyonda da çalışabilirsin.
Televizyonda mı çalışayım?
Evet evet, yüzün ekranda o kadar değişik, o kadar hoş çıkıyor ki.
Normalde hoş değil mi?
Öyle de ama ben ekranda daha çok beğeniyorum. Daha ciddi, daha böyle sanki bir mesaj veriyorsun. Beğeniyorum vallahi.
Ne mesajı kız?
Konuşurken mesaj veriyorsun.
Ne mesajı?
Yüzün öyle geliyor bana.
Allah Allah.
Vallahi.
<laughs> Hadi bakalım. Deniz çok güzel görünüyor. Bugünüm de bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bye.